Aşkım üşüdüysen Roma'yı yakayım. Yaparım bilirsin. Deliyim kız kara deliyim. Yakarım Roma'yı da yakarım. <laughs> Salak salak konuşma. Ben sana dedim evden çıkarken üstüne kalan bir şeyler al dedim. Ben dedim ben dedim.
Yo, Skrill, drop it hard.
Aa, arkadan sallamak bizde atasporu canım. <laughs> Hani arkadan sallamak derken yalan yanlış şeyler söylemek mi? Yoksa hali hazırda hak ettiği lafları söyleyip iç soğutmak mı? Önemli çünkü bunlar, evet.
Bura Bey! Bura Bey, bağırmayın, dosyaları getiriyorum. Ben bağırmıyorum. Ben bağırmıyorum. Benim sesim böyle. Bura Bey sakin olun. Bura Bey. <laughs> Bağırmayın. Efendim siz bağırmayın. Hayır benim sesim. Yok benim sesim.
Ah, aha. <laughs> Yok. Çok tatlısın gerçekten ama düşünmüyorum. <laughs> Daha gençliğimin baharındayım, öyle değil mi? Yani benimki daha çok böyle herkesten hoşlanır, kimseye aşık olamamak gibi. Evet evet çok tatlı. Çaysız Türkiye, Mazharsız Fuat ve Özkan, Çeliksiz İzel ve Ercan gibi. Sarı bezsiz mutfak, halısız Tagızade gibi. Pilavsız kuru fasulye, mor vampirsiz Scorp gibi. Bu seçilmiş kişi ilkokulun sonlarına kadar bendim. Sonra ne ara nasıl oldu? Allem ettim, kallem ettim, bu işi ablama devrettim. Kızcağız evlendi gitti. Hala ya annem alır ya babam. Çünkü kızlarını biliyorlar. Ben evden çıkana kadar onlar on kere alır gelir. Ay o hayırlı evlatım.
Bak beni ayar ediyorsun oğlum. Zaten seçeneği ikiye indirmişim ya şuraya şura demişim gelmişsin bana hala fark etmez diyorsun. Bak beni zıvanadan çıkartmayın ha.
Hayır yani sana o kadar çizgiden kayıyorum. Olacak iş değil ya.
Ne demek fark etmez ya? Erkek ol erkek ah. Sınavlar üst üste gelir, ayrılıklar, ölümler, maddi sıkıntılar, çevrenle anlaşamamalar, beraberinde gelen sağlık sorunları. Başka? Başka varsa ekleyin. Güzel şeyler de aynı şekilde üst üste gelince kötü oluyor. Aşk teklifleri, iş teklifleri.
Neyse. Hippopotamus diyorsa scorpio bam bam. Hey Malik, I don't fuck with you. Hippopotamus to scorpio phobia. Too easy, too easy. Hippopotamus to scorpio phobia. Oh, give me more beer. Hey Malik, what's up? I'm just kidding.
Herkes de siktiri çekmiş ya. Gitmeyi kafasına koymuşsa kal demem falan. Ya bence zaten çoğu zaman giden taraf, gitmek zorunda kalan taraf olduğu için karşı tarafın yaptıklarından dolayı kal demek gerekir seviyorsan. En azından bir kere. Kolay mı ya o kadar, ne yaptınız?
Evet yaptım. Yaptım, pişman değilim. <laughs> Canı sağ olsun da en azından çabalamış olsun. Kadere bırakmamış, şansını zorlamış. Maymun sevdiğimiz bir hayvan.
Aslında değişen çocuk olunca değişmek zorunda olan ebeveyn oluyor.
Ha ne kadar tatlı kızınız. Öyledir annesinin bir tanesi, hiç üzmez beni uslu çocuğum. Mobilyalar. Aha.
E, promosyon olacaktı ama unuttunuz galiba. Unutmadınız, yediniz.
Olsun. Olsun, en azından dürüst. Sen promosyonlara mı kaldın anne? Ay bir dakika, içime daha kaçtı.
Ha böyle açarım kollarımı, derim ki
Hey İstanbul! Oh! Sen mi büyüksün ben mi be? Ben büyüğüm ben. Ben Mahmut Hoca.
Derim sonra patlatırım. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz, sen beni tutamaz, yeter. Bir de ne yapıyorsun sorusunu cidden çok yanlış anlıyoruz. Niye öyle? Ne yapıyorsun? İyiyim. İyiyim. İyi, iyi. Ne yapıyorsun diyor. Nasılsın demiyor. Ne yapıyorsun? Soru işareti. Bilelim, bilinçlenelim.
<laughs> Yok ya, moral değil sıfır alan. Bana kattığı anlam.
Şimdi sanıyorum ki cinsel birleşme esnasında bel ileri geri gitmek suretiyle bir yoruluyor, bir tükeniyor. Ama bu bir robot olsa.
Wow. Hiç benim suçum değil, başta siz açtınız.
Ya şimdi para demişsiniz, bir şeyler demişsiniz, o beni biraz kırdı. Ha, yakışıklı erkek de seviyoruz tabii ama hayatıma giren insanlara bakınca hep böyle bir yakışıklılık kategorisine koyamayacağım insanlar. Ama yine tabii elleri yüzleri düzgün, orası ayrı. Ha, neye göre çirkin, kime göre çirkin, bana göre. Bakışı, dokunuşu, ilgisi, sevgisi, yüreği, karakteri, zekası farklıdır, sevilir. İki seçenek var. Ya sevgilisinin olduğunu bilmiyor ya da harbi yüzsüz. İlki ise bizimki, ikincisi ise hanımefendi yürek yemiş. Sevgilisi olduğu bildiği halde yürüyorsa bizim olan yine yürek yemiş. O mesaj atacak cesareti o kız nereden bulmuş? Kıza gelince o her türlü yürek yemiş. Sökerim.
Beni alan yaşadı. Dertlerimi de boşadı. Vallahi jest oldum.
Ah, alan yaşadı. Tamam. Şimdi insan ister istemez büyük bir şey almak durumunda hissediyor kendini. Genelde ya böyle Lacoste gömlek olur ya da böyle dolma kalem olur falan fistan. Alınır ama yanına da not yapıştırılır. Tüm paramı size verdim, primimi isterim sevgiler. Şahsen ben olmazdım. Sanıyorsunuz ki bu yüz pürüzsüz fakat değil. Niçin? Fondöten artı ışık. Evet.
Ergenlikte sivilcelerim çıkmayıp şimdi hönkür diyorsa ne yapabilirdin ki acaba?
Ama tenden koyu fondötene aşırı kalıp gibi olması ben de karşıyım.
Ne haber Pollyanna?
Yalan ettiniz oğlum pembe panjuru. Şimdi pembe deyince insanın aklına modelden
Affet, bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim.
Böyle böyle şeyler getiriyorsunuz insanın aklına. Ne anlarsınız be siz pembeden, panjurdan. Gidin gri gri şeylerinizde boğulun siz.
Şimdi ayıdan ayıya fark var. Ayı ama nasıl ayı? Böyle kocaman da o zaman onu yiyebilirim.
Ama küçükse
Hmm, iyi. Aa, tabii ki. Şimdi bir de <laughs> Tamam sustum. Olur olur. Fakat diyelim ki bir başınayken karşına çıktı. Aa, ne haber? Şey, görüşemiyoruz değil mi ya? Görüşsek hatırlardım çünkü. Instagram'dan takipleşiyor muyuz biz? Aa, sen ne diyorsun? Ben de edeyim, ne yazayım? Nick'in adın, soyadın. Ay, evet, e, sen yazsana ya, yanlış yaz.
Bu insanlar kışlık eteklerini ne zaman giysinler diye sorarım ben de size. Ne zaman giysinler yün çoraplarını? Ne zaman giysinler kadifelerini Allah'ım? Giymesin o zaman. Sana ne o zaman? Üşümüyorlar mı?
Gidene kadar üşüyor olabilir, o da seni ilgilendirmez. Bacaklara özgürlük.
Gerçekten aşık olabileceğim insan golf oynamayı bilmeli. Golf oynamayı bilmeyen erkeğe Seda Hanım, golf oynamayı bilmeyen erkeğe elimi tutturmam.
Go- Golf. Golf oynayan Kadir İnanır. Anladım. Kadir İnanır golf.
Tutturmayacağım.
<laughs> Başka ne isteyebilir ki? Allah'tan belasını mı, ne saçma.
Yo, Skrill, drop it hard.